Ha, şimdi hepinizi geçeceğim.
Koş bebe, koş Dudu. Tutu bizi yakalayacak.
Kimse beni yakalayamaz bir kere.
Çok yoruldum.
Ay, ay, ay vallahi ben de. Ama böyle iki elini yana açıp ay ay özgürce koşmak çok güzel.
Bence de. Özgür kuşlar gibi uçtuk sanki. Ay çok güzeldi. Kendimi koşunca böyle hareket edince çok iyi hissediyorum. Ben de, ben de.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Şuşu.
Aş, merhaba.
Merhaba Şuşu.
Ay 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 ay.
Çok yoruldum.
Nefes nefese kalmışsınız.
Biraz da bu kırlarda, bu tepelerde koştuk ya Şuşu. Ondan.
Ha, ne güzel. <laughs>
Böyle koşunca biz kendimizi çok iyi hissediyoruz. Neden Şuşu?
Hmm. Bedenimiz hareket etmeyi, yürümeyi, koşmayı çok sever çocuklar. Yani koşmak da aslında bir çeşit spordur.
Aa, spor bedenimize sağlık veriyor değil mi Şuşu?
Evet canım. Sağlıklı olduğumuzda da kendimizi çok iyi hissederiz.
Peki aklımızı, düşüncelerimizi, düşlerimizi nasıl mutlu edebiliriz Şuşu?
Ha, çok güzel bir soru Tutu. Bunu düşünüp sorguluyor olman ne güzel canım.
Aa, bu sorunun yanıtını ben de çok merak ediyorum.
Ben de. Ben de.
Peki, şimdi bir düşünün bakalım. Aklınızın, düşüncelerinizin, düşlerinizin çok mutlu olduğu bir an anımsamaya çalışın.
Ben buldum.
Ha?
Aa.
<laughs> Harika, merakla dinliyoruz seni Tutu. Nedir?
Ben en çok piyano çalarken düşlerimi, düşüncelerimi mutlu ve özgür hissediyorum. Çünkü onu çalarken sanki müziğin içine giriyorum. Ben de onun bir parçası gibi oluyorum Şuşu.
Ha, harikasın Tutu. Ne kadar güzel anlattın kendini.
Aa, sen ne güzel piyano çalıyorsun Tutu.
Sağ ol Pepee.
Ne güzel. Ben de buldum şişim.
Aa.
Seni dinliyorum bebe.
Benim düşüncelerim, düşlerim en çok kendimi, yani hissettiklerimi çok iyi anlatabildiğim zaman mutlu oluyorlar. Ben galiba kendimi en iyi şiirlerle anlatabiliyorum. Vay, şiir mi?
<laughs> Harikasın bebe.
Mutlu bir gündü seni gördüğüm an. Kapının ardında elinde bir tost ve süt. Onu yemeden giderim diye endişeliydin. Bense seni mutlu görmek için dünyaları bile yerdim.
Aa, ne güzel bir şiir bu bebe.
Sabah annemi görünce yazmıştım bu şiiri.
Harika bir tanem. Çok güzel ifade ettin kendini. Şiir de olağanüstü bir sanattır.
Sanat mı?
Evet canım.
Aa, sanat ne demek şu şu?
Sanat her insanın kolay kolay fark edemediği, etrafımızdaki önemli ayrıntıları fark etmek ve bu fark ettiğimiz şeyleri güzelliklerle başkalarına anlatmaktır diyebiliriz çocuklar. Bunu yapana sanatçı denir. Bu ayrıntıları sanatçı kendi duygularını da katarak notalar yoluyla anlatırsa müzik eseri, renkler yoluyla anlatırsa resim, kelimelerle anlatırsa şiir, öykü, roman gibi eserler ortaya çıkar.
Aa! Aa! Aa!
Bu eserleri dinleyen, gören, okuyan kimseler yaşamdaki bu ayrıntıları sanatçı sayesinde fark eder ve yeni yeni duygular keşfeder. Çünkü sanat insanı yeni duygularla tanıştırır, farklı düşünmesini sağlar. Sanat insanca duygularla yaşamak ve bu duyguları paylaşmak için çok değerlidir çocuklar.
Aa, sanat harika bir şey o zaman. <laughs>
Bence de. <laughs>
Bence de. Bence de.
Aa, ben de düşlerimin ve düşüncelerimin en mutlu olduğu anı buldum şuşu.
Ha, çok merak ettim. Nedir Pepee?
Ben en çok birisi bana kitap okurken mutlu ediyorum düşlerimi ve düşüncelerimi. Hatta kitabı biri bana okurken düşlediklerimden öyle mutlu oluyorum ki aklımdan bir sürü değişik değişik öyküler geçiyor. Yazmayı öğrendiğimde ben de öyküler kurup yazmak istiyorum şuşu.
Pepee büyüyünce yazar olacak yani.
He, çok güzel. Bence de çok güzel.
Evet, neden olmasın bir tanem? Tabii ki yapabilirsin. İyi bir yazar olmak için önce çok iyi bir okur olmanı, yani çok çok kitap okumanı öneririm tatlım.
Tabii. Bak bir öğreneyim ben okuma yazmayı, neler yapacağım.
Hmm. Hadi bize bir öykü yazsana Pepee.
Aa tamam. Hmm, hmm, başlıyorum.
Çok heyecanlandım.
Ben de. Dinliyoruz seni Pepee.
Zamanların birinde çok aksi bir kaptan varmış. Gemiyi kullanan kişiye kaptan denirmiş. Bu kaptan çok asık suratlı ve biraz da sinirli bir kaptanmış. Kaptanın gemisinde çalışan diğer denizcilerse kaptanın aksine çok güler yüzlü, çok sevgi dolu denizcilermiş. Hem işlerini çok iyi yaparlarmış hem de yaşamdaki güzellikleri bilir, yaşar mutlu olurlarmış.
Aa, bakın güneş ne kadar güzel bugün.
Evet denizci be. Bugün güneş her zamankinden daha güzel gerçekten.
Bakın şurada da bir tane yunus balığı sürüsü geçiyor. Ne kadar güzeller, şunlara bakın.
Evet, çok güzeller. Denizin mavisi, bulutların beyazı.
Aldığımız hava bile harika. <laughs> Kaptan yaşamdaki böyle küçük ama insana mutluluk veren bazı ayrıntıları pek göremiyor, görene de pek bir sinirleniyormuş. Ne yapıyorsunuz burada? Yunuslara, güneşlere bakacağınıza işinize bakın. Hadi bakalım hadi.
Bizi hiç anlamıyor. Hmm. Gerçek hayatta da böyle aksi kişiler var değil mi Şuşu?
Evet canım, elbette var.
Ay ben bu aksi insanların hepsini bulup onları tek tek gülmeyi öğretmek istiyorum Şuşu.
<laughs> Ne güzel olur canım.
Hadi Pepee devam et.
Ha, tamam. Gemiciler günlerdir denizde yol alıyorlarmış. Çok çalışıp çok yorulmuşlar. Dinlenme vakitleri gelince üçü bir araya gelip iyi vakit geçirmeye karar vermişler. Denizci Tu çok iyi piyano çalabiliyormuş.
Bu benim kendi bestem. Adı da Denizci Bir Başına.
Aa,
Demek bizim denizci arkadaşımız besteler de yapıyor. Ne güzel. Seni dinliyoruz denizci. Hadi çal.
Bu ne gerekti? Bu sizin dinlenme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Diye denizcilere kızmış. Denizci B artık dayanamamış.
Ne zamandır hep sustum. Ama artık susmayacağım. Çünkü sen de insansın. Ve insana ait güzelliklerden mutlaka anlarsın.
Bu ne demek şimdi? Hiçbir şey anlamadım ben.
Denizci Bey doğru söylüyor. Artık senin de müzikten hoşlanmayı, etrafındaki güzelliklerin ayırdına varmayı, durup düşünmeyi, düşlemeyi.
Bunlarla gülümsemeyi öğrenme vaktin geldi kaptan.
He, nasıl yani?
Sen de yüreğini özgür bırak, sanatla dolsun hep parlak parlak. Görmeyi dene, düşün benimle, sevmeyi dene, sor sor bir kendine. Görmeyi dene, düşün benimle, sevmeyi dene, sor sor bir kendine. Evet kaptan, sen bir insansın. Duyduğu her sese aldanmayansın. Doğaya bak, şu güneşe, geceye, aya. Bir kuşun yavrusunu nasıl doyurduğuna da. Sevgi dolu bir insan var içinde. Hadi tut elimden. Çıkar getir her neredeyse. Sen de yüreğini özgür bırak, sanatla dolsun hep parlak parlak. Görmeyi dene, düşün benimle, sevmeyi dene, sor sor bir kendine. Görmeyi dene, düşün benimle, sevmeyi dene, sor sor bir kendine.
Evet, aslında size özeniyorum. Gülmeyi nasıl beceriyorsunuz inanamıyorum. Belki bilsem yolunu ben de denerim, gülümserim diyorum.
Çok kolay kaptan. Bak şimdi bize. Başına gelen iyi olmayan şeyde bile derin bir nefes al. Sonra şöyle bir gülümse.
Hadi lütfen sen de dene. Görmeyi dene, düşün benimle. Gezmeyi dene, sor sor bir kendine.
<laughs> Başardım, başardım. <laughs> Sonunda sevgisiz ve aksi kaptan da gülmeyi başarmış. O günden sonra kendini çok daha mutlu hissetmiş. Artık sevgisiz kaptan da diğer denizciler gibi sevgili bir kaptan olmuş.
Ha, yaşasın. <laughs> Harika bir öyküydü abi.
Evet Pepee, gerçekten ben bu öyküye bayıldım.
Ben de. Aa Dudu ne oldu?
Ben bir türlü bulamadım. Düşlerimin, düşüncelerimin en çok mutlu olduğu anı.
Aa.
Aa.
İyi düşün tatlım, mutlaka vardır.
Buldum, buldum. Ben en çok bale yaparken mutlu oluyorum.
Harikasınız.
Bir daha kayacağım, bir daha kayacağım.
Leli!
Ha? Aliko neredesin? Seni göremiyorum.
Bulutların olduğu yerdeyim Leli.
Bulutların olduğu yer mi? Bulutlar havada olur. Demek ki Liko havada. Aliko ne yapıyorsunuz yukarıda? Gelsene yanıma aşağıya.
Ha ne güzel söyledin, şarkı gibi oldu. Ne yapıyorsun yukarıda? Gelsene yanıma aşağıya. Doğru Leli aşağıda. Liko yukarıda. Ha ha.
E hadi aşağı gel Liko.
Hayır Leli, yukarısı çok güzel. Şimdi aşağı gelmek istemiyorum. Sen gel.
E ama ben yukarı nasıl geleyim Liko? Benim düt dütüm uçmuyor ki. Aşk olsun sana. Ha?
Çözülmesi gereken bir sorun mu var acaba?
Ha, pembik geliyor, pembik geliyor. Yaşasın.
Hadi pembik şarkımızı söyleyelim o zaman.
Ekran başında bizi izleyen tüm arkadaşlar, hadi pembik şarkımızı söyleyip dans edelim.
Pembik bizim güzel arkadaşımız. Pembik bizim tatlı arkadaşımız. Pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik. Pembik bizim güzel arkadaşımız. Pembik bizim tatlı arkadaşımız. Pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik
Pembik, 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 pembik. Biliyor musun Pembik? Liko aşağıya benim yanıma gelmiyor. Ben de yukarı Liko'nun yanına gidemiyorum. O yukarıda, ben aşağıda kala kaldık böyle.
Liko, aşağı yanımıza gelmeyecek misin?
Gelmek istemiyorum Pembik.
Evet, Liko yukarıda. Biz aşağıdayız. Liko aşağı inmek istemiyor. Leli de yukarı çıkamıyor.
Evet, bir çözümün var mı Pembik?
Çözümüm her zaman var Leli. Liko aşağı inmek istemiyorsa onu zorla indiremeyiz. Bu durumda biz aşağıda oynayacağız. Liko da yukarıda kendi kendine oynayacak.
Anladım. Peki öyle olsun. Ne oynayalım o zaman Pembik?
Yakaladım sizi. Tam bensiz oyun oynayacaktınız, gördüm.
Ay Kılavuz, evet özür dileriz. Gerçekten seni çağırmayı yine unuttuk arkadaşım.
Tamam tamam, sorun değil. Başlamadan yakaladım neyse ki. Hoş geldin Kılavuz. Aa, ne yapıyorsun Liko orada? Uçuçla oyun oynuyoruz. <laughs> Ee, siz burada ne yapıyorsunuz Leli, Pembik?
Biz de burada oyun oynayacağız Kılavuz.
Aa, Liko yukarıda, siz aşağıda mı oynayacaksınız yani?
Evet Kılavuz. Çünkü Liko aşağıya gelmek istemiyor.
Aa, anladım. Olabilir. İstemiyorsa onu zorlayamayız. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Karşımızdaki kişi bizim istediğimiz bir şey yapmayı istemiyor olabilir. Yapmayı istemiyorsa onu zorlamamalıyız.
Tamam o zaman. Hadi oyun ekranını döndür de bize bir oyun önersin Kılavuz.
Hay hay, tabii ki.
Yaşasın!
Hadi döndür şarkımızı söyleyin ki oyun ekranımız dönsün.
Dön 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 haydi bize oyun bul şimdi. Dön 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 haydi bize oyun bul şimdi. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Ne oyunu bu Kılavuz?
Aşağı in yukarı çık oyunu.
Hadi hemen oynayalım.
Ay ben de merak ettim şimdi, nasıl bir oyunmuş?
Aa, bizimle oynayacak mısın yani?
Düşündüm de aslında olabilir.
Ha, yaşasın.
O zaman bu oyunumuz için uçucu kullanabiliriz. Olur mu Liko? Aa tamam, olur tabii. Şimdi önce Liko ile oynayalım. Liz sen de öğrenmiş ol, tamam mı?
Tamam olur.
Liko ben sana on tane yıldız vereceğim. Ve sana aşağı dediğimde uç uçla aşağı ineceksiniz. Yukarı çık dediğimde yukarı çıkacaksınız. Hepsi bu kadar. Her yanıldığında bir yıldızını alırım he. Ay çok kolaymış bu oyun kılavuz. Hadi hemen oynayalım. Al yıldızlarını. Burada tam on tane yıldız var. Aldım.
Hadi o zaman kum saatini döndürüyorum. Üç, iki, bir, başla Liko.
Başlıyoruz. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı. Ah be, aşağı diyeceksin sandım. <laughs> Ha, ver bakalım bir yıldızı.
Her yanılgına bir yıldız veriyorsun. Hadi Liko, dikkatli dinle kılavuzu.
Tamam hadi devam edelim. Aşağı, yukarı, aşağı, Aşağı yukarı, aşağı aşağı.
Harika Yukarı, Liko.
Ah ya, yine yanılttın beni kılavuz.
Ha, bir yıldız daha alalım. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı.
Ha, bu sefer yanılmadım.
Yukarı, aşağı, yukarı, yukarı.
Evet, böyle Liko, çok yaşa.
Var ol Liko.
Yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı.
Liko iyice alıştı.
Aşağı, yukarı, aşağı.
Ha? Ayak nasıl yukarı çıktım? Aşağı inmeliydim. Öf ya, bir yıldız daha gitti. Al kılavuz.
Hadi kum saati bitecek.
Yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı,
Hı? Ha? Ay ha?
Kum saati bitiyor, dayan Liko.
aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, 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 yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, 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 yukarı.
İki. Bir.
Çok iyiydin Liko. Saysana kaç yıldızım var. Hadi arkadaşlar, siz de bizimle beraber sayın.
Bir,
Bir, iki,
Bir, iki, üç,
İki.
üç, dört,
dört,
Beş,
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 altı,
altı, yedi.
altı, yedi. Yedi tane yıldızım var Leli.
Bence çok iyiydin Liko.
Evet, çok iyiydin Liko.
Hadi sıra sende Leli. Uç uça atla.
Aa tamam, hazırım ben.
Kılavuz, Leli'ye de ben söyleyeyim mi aşağı yukarı diye?
Aa tamam olur Pembik. O zaman kum saatini çeviriyorum. Başlayın.
Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı.
Aa, ay.
Aşağı, yukarı, yukarı.
Ay.
Ay tüh, aşağı indim ben.
<laughs> Üzülme Leli. Sadece bir yıldız vereceksin. Daha dokuz tane yıldızım var.
Al Pembik.
Hadi asma suratını, devam et Leli.
Tamam Liko.
Yukarı, aşağı, aşağı. Yukarı, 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 aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı.
İşte böyle çok iyisin Leli.
Hadi Leli devam et.
Aşağı, aşağı, yukarı, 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 aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı.
Ah ya, yukarı çıktım.
Hay aksi.
Olsun Leli, yıldızını ver ve devam et.
<laughs> Çok eğlenceli. Aşağı, yukarı, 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 aşağı, yukarı, aşağı.
Hadi Leli, üç, dayan.
Ay çok heyecanlı.
Yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı,
İki, bir, sıfır.
Tüh.
Ay aşağı indim.
Ay.
Harikasın. <laughs> Son yanılmanın yıldızını da alayım.
Hadi kalan yıldızlarını sayalım.
Siz de bizimle sayın olur mu?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Altı, yedi.
yedi.
Ha, benim de yedi yıldızım kalmış.
Benimki de yedi taneydi.
Ha, aynı sayıda yıldızımız var. Yaşasın.
Yaşayın.
Harikaydınız. Hadi şarkımızı söyleyelim.
Lili baksana bir yukarı. Geliyoruz şimdi aşağı. Liko baksana bir yukarı. Geliyoruz şimdi aşağı. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Lili çıktı şimdi yukarı. Koşarak iniyor aşağı. Liko çıktı şimdi yukarı. Uçarak iniyor aşağı. Yukarı, aşağı, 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 yukarı, aşağı. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Lili çıktı şimdi yukarı. Koşarak iniyor aşağı. Liko çıktı şimdi yukarı. Uçarak iniyor aşağı. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Aşağı yukarı oyunumuzda bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yeni bir oyunda görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Hop hop.
Vak vak. Ay.
Ha? Topum, topum.
Ha?
He, topum.
Pisicim top yüzüme doğru geldi.
Biliyorum ama başka topum yok.
Lütfen ağlama, üzülürüm ben. Ay. İyisi mi ben sana bir top bulayım.
Pisi, Pisi. Aa, ne oldu sana? Niye ağlıyorsun? Bak ben de ağlarım şimdi.
Sen niye ağlıyorsun?
Sen ağlıyorsun diye.
İlahi Pan, şimdi de gülüyorum.
O zaman ben de gülerim.
Niye ağlıyordun Pisi?
Topum patladı.
Buna mı üzüldün Pisiciğim? Hiç eşya için böyle ağlanır mı? Hem benim topum var, getiririm sana. Birlikte oynarız.
Ama ben topumu çok seviyordum.
Seni anlıyorum. Ama eşyalarımız zarar görebilir. Bunun için kendimizi bu kadar üzmemeliyiz. Hem benzer bir topu yeniden alabilirsin.
Kara karga getirecek zaten.
Ne? Yoksa kara karga mı patlattı topunu?
Hayır, hayır. Aslında top kara karganın gagasına çarpınca patladı.
Öyle mi? Ay canım kara karga. Canı acıdı mı acaba? Bak merak ettim şimdi.
Aa, bu benim aklıma hiç gelmedi Pan. Ben topumun patlamasından ona canın acıdı mı diye sormadım bile. Süh.
Hmm, dur sıkma canını hemen. Nerede şimdi?
Bana top bulmaya gitti.
O halde kara kargayı mutlu edecek bir şey hazırlayalım. Zaten kolayca top bulamaz.
Neden?
Gagasıyla patlatıyor da ondan. <laughs> Kara karga en çok ne sever?
Tabii ki yemek yemeye.
Doğru.
Ama yemek yapmak çok zamanımızı alır.
Ben yanımda getirmiştim. Yapmamıza gerek yok. Annem evden çıkarken verdi. Karnım acıkırsa yersin demişti.
Senin kendi yemeğini kara kargayla paylaşmak istemem de. Çok güzel bir davranış.
Teşekkür ederim Pisi.
Hı? Kara karga, bunlar çok güzel toplar.
Hem de patlak değil.
Topunu patlattığım için çok üzgünüm Pisi.
Asıl ben senin canının acıdığını sormadığım için çok üzgünüm. Nasılsın, gagan acıyor mu?
Benim mi? Yok canım. Gagam alışık zaten bu durumlara guak.
Demiştim. <laughs> Seni mutlu etmek için yemek verecektim ama madem gagan alışık, vermesem de olur yani.
Ha? Yemek mi dedin? Hani nerede? Olmaz olmaz yemeliyim ha?
Al bak.
Hmm, harika kokuyor. Nedir bu?
Fasulye.
Fasulye mi? Bayılırım.
Ben fasulyeyi ilk defa duyuyorum.
Fasulyeye ben de bayılırım. Özellikle kuru olanına.
Bir de ıslahı mı var?
<laughs> Fasulye taze ve kuru olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ve ikisi de çok faydalı Pisi. Buna yeşil veya taze fasulye denir canım. Yaz sebzesi olduğu için yazın yeriz. Bu da kuru fasulye. Kışın yenir. Pilav ve ayranla harika bir yemektir. Fasulye bize enerji verir, vücudumuzun gelişmesini sağlar, kemiklerimizi güçlendirir. Yani fasulye yersen çok sağlıklı olursun.
Fasulyeleri alayım da elinden. Hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekeyim. Fasulye. Hayatıma hoş geldin fasulye.
O halde sen de fasulyeden tat, ben de topları alayım.
<laughs>
Aklıma harika bir oyun geldi.
Nedir?
Yakan top.
Biber gibi yakan mı yani?
<laughs> İlahi kara karga.
Ha?
Oyunun kurallarına göre adı yakan top. Topa değen yanıyor da ondan.
Hadi hadi oynayalım hemen.
Şimdi size oyunu anlatıyorum. İki kişi karşılıklı duracak, bir kişi de ortada olacak. Karşılıklı duranlar birbirine topu atarken ortadakini vurmaya çalışacak. Kim vurursa ortaya o geçecek.
Hmm, hadi başlayalım.
O zaman geç bakalım ortaya kara karga.
<laughs> Hop. Tuttum. Hadi Pan sende.
Tuttum. Hızlı pisi.
Guak guak, yakalayamazsınız guak.
Görürsün sen. Yakan top.
Oh be, kaçamadım.
Hadi kara karga, şimdi sıra bizde.
Başla.
Çok komik. Yakan top.
Geç bakalım karşıma Pan.
Başla. Ay. Beni değil pisiyi vurman gerek kara karga.
Vuramaz ki, vuramaz ki.
Guak, sen de tutsaydın. At hadi.
Şimdi görürsün sen.
Ha? Top patladı yine guak.
Gaganı her işe sokmasan olmaz.
Ben oyundan değil, sizin atışmalarınızdan eğleniyorum.
Atıyorum.
Tutuyorum.
E hadi yansana pisi.
Vuramadınız ki.
Şimdi vuracağım seni.
Ha?
Guak, Pan top oldu, top oldu. <laughs> Ya, guak.
Ay Pan yuvarlanıp gidiyor. Pan, Pan amanın.
Ay, kafam.
Dur şimdi seni tutup atacağım Pan.
Ben bir kurtulayım şuradan, sana yapacağımı biliyorum. Aa, tutun beni.
Pan, Pan eyvahlar olsun. Kara karga durdurmalıyız Pan'ı.
Ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bekle Pan, seni kurtaracağım.
Ay, başımıza kahraman kesilecek şimdi. Ama başka çarem yok. <laughs> Çabuk ol.
Geliyorum.
Ay. Oh, Pan, Pan iyi misin?
Gayet iyiyim. Bir de benim gagama laf edersin ha?
İyi ya iyi. Serseme döndüm. Başım dönüyor.
Aman aman yine yuvarlanma.
Bana bak. Sen gel bakayım buraya.
Ay. Ay.
Guak.
Nedir bu başıma gelenler? Of of.
<laughs> Şaşkın Pan.
Tüm toplar patladı. Pisi topsuz, biz de oyunsuz kaldık.
Evet. Çok üzgünüm pisi.
Hiç üzülmek olur mu Pan? Sen bana top için ağlarken ne dediğini hatırlıyor musun?
Hı? Hatırlıyor gibiyim.
Senin iyi olman önemli, top değil.
Guak, kıskanıyorum ama.
Tabii senin de kara karga. Siz benim için her şeyden daha değerlisiniz.
Öyleyse kaçın bakalım, ben de sizi gıdıklayacağım. Öyleyse kaçın bakalım, ben de sizi gıdıklamadan kaçın.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Enginara mı? Fasulyeye mi? Bezelyeye mi? Evet doğru, fasulyeye, harikasınız. Şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir fasulye çizin. <laughs>